Dar arată atât de frumos cât e mic.
2018 yılında Romanya'da yapılan Dünya Köpek Federasyonu toplantısı vesilesiyle Türk Kangal köpeğini Avrupa'da tanıtan iş adamı Serhat TOPBAŞ ile yapılmış röportajı sunuyoruz.
Serhat TOPBAŞ Bey, Cluj'da genç iş adamlarımızdan bir arkadaşımız. Kangal köpeği Türkiye'de kendisi biraz sonra bize aktaracak. Kangal'ın kısa bir tarihi hikayesini bize anlatır mısınız? Özelliği ne? Kangal köpekleri.
Kangal köpeklerimiz Oğuz boyundan bugüne kadar gelmiş olan ve bize yoldaşlık yapmış olan, sürülerimizi koruyan kendi milletimize ait bir köpeğimiz.
Heh. Tür. Bu sadece Türklerden mi var Kangal köpeği?
Kangal köpeği evet sadece Türklerde var.
Sadece Türklerde var. Evet. Türkiye'de
Kangal köpeğinin en büyük özelliği dünyanın en iyi sürü koruma köpeği olması. Ve özelliklerinin arasında çocuklara kesinlikle ve kesinlikle ailesinden olsun olmasın hiçbir şekilde zarar vermez.
çocuklara.
Çok dengeli bir hayvandır. Herkese saldırmaz. Ama saldırdığı kişiye de kişiye karşı da geriye hiçbir şekilde adım atmaz.
Türkiye'de de belli bir bölgede mi yaşıyor? Sivas diyebiliriz biz.
Şimdi o öyle bir şey yok aslında.
Öyle bir şey yok.
Eskiden sadece Sivas bölgesinde bulunuyor diye bir söylenti vardı. Hayır yok öyle bir şey yok. Bugün Kayseri'de de çok güzel kangallarımız var, örneklerimiz var. Efendime söyleyeyim Doğu bölgelerinde de çok güzel kangallarımız var, örneklerimiz var. Yalnız türü kaybolmak üzere.
Türü kaybolmak üzere.
Maalesef, evet, maalesef kangal, safkan kangal köpeği Türkiye'de ve dünyada kaybolmak üzere.
Ne yapmak gerek?
Biz de buna gönül verdik. Avrupa'da temsil etmek amaçlı birkaç damızlık getirdik.
Hı hı.
Bu damızlıkları çoğaltıyoruz ve isteyen arkadaşlara cüzi rakamlarla veriyoruz. Maksat masrafını kendisi çıkartsın diye.
Yaşasın, türü yaşasın. Bir de Avrupa'da yine yaşamıyor diye özellikle Batı Avrupa'da var mı öyle bir şey?
Şimdi nemli ortamlara uyum sağlayamadığı doğru. Yani deniz kıyısındaki yerlere uyum sağlayamadığı doğru.
Ha, nemli ortamlara. Hı hı.
Tüyleri değişime uğruyor, dökülüyor, efendim rengi değişiyor. Ama görevini yapmıyor diye bir şey yok.
Yalnız sağlık açısından pek uygun değil.
Değil.
Nemli şehirler, nemli ortamlar.
Şimdi çoban köpeği olmasının ötesinde kullanıldığı yerler var mı?
Koruma amaçlı, bahçe, büyük bahçe koruma amaçlı da kullanılabiliyor.
Koruma amaçlı kullanılabiliyor.
Küçükken nasıl eğitilirse büyüyünce de gördüğü eğitimi devam ettiriyor.
O şekilde devam ediyor.
Şimdi kangal köpeği eğitim almıyor diye söylentiler var. Buyurun bakın, Türkiye'de polisler şu anda kangal köpeğiyle görev yapıyorlar. Ve başarılı oldu köpekler. Test sürecini de geçtiler. Bu köpeklerin uyum sağlayamayacağı hiçbir yer yok, hiçbir alan yok.
Hiçbir alan yok. Peki efendim, bizim aklımıza gelebilenler bunlar.
Evet.
Sizin ilave etmek istedikleriniz varsa
Bu köpekler için kesin ve net söylüyorum, duyarlı olmamız lazım. Bunlar bizim milli servetlerimiz. Yok olmak üzereler. Yok olmalarının sebebi gereksiz yanlış çiftleştirmeler, işin ticarete dökülmesi, daha büyük kangalı işte elde edebilmek için bilmem ne cins köpeğine çiftleştiriyorlar, çekiyorlar.
evet.
Bu türlü ticari yapılan yanlışlıklar var.
Yozlaş.
Bunları önlemek amaçlı biz Türkiye'deki birkaç federasyonla beraber Avrupa bazında gereken mücadeleyi veriyoruz. Bu konuyla ilgili düşünen arkadaşlar varsa yardımcı oluruz.
Biz sizin telefonunuzu da aktarırız programda.
Ve muhakkak ve muhakkak sadece bizim kontrolümüzün altında çoğaltılmasına izin veriyoruz.
Evet.
Başka türlü müsaademiz yok.
Özelliğini yitiriyor. Evet.
Özelliğini yitiriyor çünkü.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.